Birçok konunun iç içe olduğu bir soru olmuş ve güzel bir soru olmuş. Soruyu gerçekten beğendim. Bu cümlede aşağıdakilerden hangisi yoktur? Birinci sözcük iyelik eki ve yönelme eki almıştır. Öncelikle yönelme eki E ya da A ekidir. İyelik eki arkadaşlar aitlik ekidir ve iyelik ekini bulmak için sözcüğün başına benim, senin, onun, bizim, sizin, onların ifadelerini getirmemiz gerekiyor. İyelik eki isimlere gelir. Bunu da unutmayalım. Ne tuhaf, ömrümün sonuna kadar. Şimdi burada başka bir şey, yani başına benim, senin, onun, bizim, sizin, onların getirmeden de bulabiliriz. Ömrümün sonu ifadesine baktığımızda arkadaşlar ömrümün ın, in burada ilgi eki, ilgi ekinin diğer bir adı tamlayan eki. Ben buna TM diyorum. Sonu ifadesindeki ı iyelik eki, iyelik ekinin diğer adı da tamlanandır. Bu şekliyle baktığımda böyle bir şey bulmuş oldum. Sonuna, sonunda da gördüğünüz gibi buradaki a yönelme ekidir. Yani baktığımızda iyelik eki ve yönelme eki almış, Adana şıkkını eliyoruz. İkinci sözcük hem yapım hem çekim eki almıştır. Sözcüklerle ifadesine baktığımızda sözden sözcük değil mi? Ondan sonra sözcükler, sözcükler ile ifadesine baktığımızda söz burada isim kök ik dedim. Sözcük isimden isim, yapım eki. Bu bir yapım ekidir. Lerler burada çokluk ekidir ya da çoğul eki. Çokluk eki de bir çekim eki. Yani hem yapım hem çekim eki almıştır. Bursa şıkkını da eliyoruz. Üçüncü sözcük yeterlilik fiilinin olumsuzu olan bir fiildir. Öncelikle yeterlilik fiilinin olumlusu nasıldır? Fiil artı ebilmek kalıbıyla yapılır. Mesela nihayet eve gelebildim şeklinde baktığımızda buradaki ebil nedir? Olumlu halidir. Yeterlilik fiilinin olumlusudur. Peki bunun olumsuzu nasıl yapılıyor? Olumsuzunda şöyle gel, E'yi yine koruyoruz. Buradaki bili çıkarıyoruz ve bilin yerine m, ma getiriyoruz. Gele, m, gelemem. Bu şekilde yeterlilik fiilinin olumsuzudur. Şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Yeterlilik fiilinin olumsuzunda mutlaka ama mutlaka arkadaşlar E korunuyor. E korunmazsa gelmem olsaydı geniş zamanın olumsuzu olurdu. Buradaki E şuradaki E'dir. Buna dikkat edelim. Şimdi yaşayamam ifadesine baktığımızda yaş, yaşa, ondan sonra a, mam şeklinde açabilirim. Buradaki ama şuradaki eme ama gibi düşünebilirsiniz. Yeterlilik fiilinin olumsuzu. Olumlu hali nasıl olurdu? Yaştan yaşamak, yaşa, ya, pardon, y ve a'yı ayrı ayrı yazalım. Yaşayabil İrim şeklinde olurdu. Buradaki abil yerine ama geldi. Buradaki ebil yerine eme geldiği gibi. Dolayısıyla bu da kesinlikle bizim için doğrudur. Dördüncü sözcük ikinci şahıs tekil iyelik eki almıştır. İyelik ekleri isimlere gelir. Bu bilgiyi unutmayalım, mutlaka isimlere gelir. Evet. Denizden çok deniz sözünü sevmem. Ne sözü? Deniz sözü. Tıpkı ömrümün sonu ifadesinde olduğu gibi deniz sözü de bir tamlamadır. Deniz ifadesi tamlayan, sözü ifadesi tamlanan. Hatta şöyle sözü ifadesini açalım. Başka bir şey daha görmenizi istiyorum. Deniz, söz, sözü, ondan sonra sözünü. Arkadaşlar ne sözü? Deniz sözü ya da denizin sözü fark etmez. Her türlü birinci ü bizim için şöyle tamlanandır. Tamlanan eşittir iyelik eki. Tamam. Peki hocam diğer ü ne oluyor? Diğer ü de belirtme hal eki oluyor. Yani bir isimde iki tane I, I, U, Ü eklerinden birini gördüğünüzde birincisi iyelik, ikincisi belirtme. Dolayısıyla burada şahıs, ikinci tekil şahıs iyelik eki var diyor. Yanlış. Üçüncü tekil şahıs iyelik eki var. Deniz sözü, denizin sözü ya da deniz ifadesini unutun. Farz edin ki bunu görmediniz. Onun sözü, iyelik kaçıncı kişi? O dediğim için üçüncü tekil iyelik eki, sondaki de belirtme hal ekidir. Yani ikinci tekil değil, üçüncü tekil şahıs iyelik ekidir. Cevabım net bir şekilde Denizli. Beşinci sözcük zarf fiil eki almıştır. Uyanınca ifadesine baktığımızda uyanmak, uyanınca. Şuradaki ınca tabii ki zarf fiil ekidir. Bunu da elerim. Cevabım D şıkkı olur.